Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün Kısmetse Olur programının ifşasını yapıyorum. Hepsinin aslında birer hayal ürünü olduğu, hepsinin bir oyuncu kast ajansından geldiğini kanıtlıyorum arkadaşlar. İlk Serhan dosyasıyla başlayalım. Evin maço erkeği. Serhan dedi ki kız arkadaşım yok, herhangi bir kız arkadaşım yok. Tamamen hayal ürünü. Bu fotoğraf program esnasında çekildi ve Serhan'ın tespihi kız arkadaşının masasında duruyor. Kız arkadaşının evinde unutmuş tespihini. İffet dizisinde rol almış oyuncu çünkü kast ajansından yollanıyor böyle insanlar. Serhan maço. <laughs> Bu tarz benim programa katılmış. Daha çoğu kişi biliyor zaten bunu. Diyor ki iş adamı. Orada altta yazıyor böyle Serhan iş adamı. İş adamı falan diyor arkadaşlar. Bu arkadaşımız bir manken, oyuncu, manken, kast ajansı. Her ajanslar var. Yine burada slip donunu giymiş temiz temiz maço erkeği, evin maço erkeği yes. <laughs> Ve klipte oynamış arkadaşlar. Pelin Yılmaz Kime Kime Ne klibinde diye bir şeyde oynamış. Yani ben de bilmiyorum ama oynamış. <laughs> Arto'nun bir tane klibinde oynamış. Evin gene maço erkeği. Güzel böyle hep vücudunu temsil ediyor arkadaşlar. Güzel temiz temiz. Maço erkeği. Maço, maço, maço. Böyle aşofmanını çekmiş evin maçosu. Haşofmanını çekmiş. Yine mankenlik yapıyor. Çünkü adam manken. Normalde böyle evlenmeye falan gelmemiş. Emre ile tanışmıyor. Yani kimse kimseye tanışmıyor gibi gösteriyorlar. Ama aslında Serhan'la Emre eski arkadaş. İkisi de manken. Ayça'ya geçelim. Ayça demişti ki ben 5 yıl önce evlenmiştim. 5 yıl önce boşanmıştım diyor. Ama aslında 31 Temmuz 2015'te yüklenmiş ve gayet evli. Yani evli, hala belki de evli. Halil Demirkıran diye bir çocuk var çıktı işte hani böyle çıktı ya böyle kocası. Ben işte kocasıyım, onu dönmek istiyorum. Çiçekle falan böyle fotoğraflar falan çekti. Küçük Adisini oynamış kendisi. Kendisi bir oyuncu. Ayça'nın kocası bir oyuncu arkadaşlar. Ne zaman olmuş bu fotoğraf mesela? 40 hafta önce olmuş. 40 hafta 5 sene olmuyor tabii, 40 hafta. Evliyim zaten yakın zamanda olacak demiş. Çocuğu olacağından bahsetmiş. Ana Hoca programa katılmış. Gene bir kast ajansından tabii ki. 24 hafta önce güzel beraber kocasıyla beraber barlara tabii gezip tozuyor. Ama hani programda 5 sene önce ayrıldığından bahsediyor ama 5 sene falan değil tabii ki. Yine Eser'le beraber fotoğraflar var Ayça'nın. Eskisi bir fotoğraf. Eskiden aslında bir arkadaşmış bunlar. Eser'le birlikte arkadaşmış. Şimdi Melis'e geçtik arkadaşlar. Melis böyle hırçın, böyle sürekli oyunculuk yapan, sürekli Melis oyunculuk yapıyor. Zaten bunu görüyorsunuz. Bana Her Şey Yakışır programına katılmış. Oktay Kaynarca'nın Vay Arkadaş programına katılmış. Gene yarışmış. Çünkü bu kast zaten oyuncu. Sürekli oynuyor, gözyaşı döküyor. Bu Melis tam bir oyuncu arkadaşlar. Bu evin oyuncusu, maskotu. Adnan çok enteresan. Yani katılmadığı yarışma kalmamış arkadaşlar. Bu neydi? Bu Stil Benim yarışmasına katılmış. Kim Milyoner Olmak İster'e katılmış güzel bir şekilde. Melek Çelebi ile birlikte arkadaşlar Meyra Palas adında bir tane yerde ikisi beraber aynı ajansta kayıtlı zaten bunların. İkisi zaten eskiden arkadaşmış bu iki yarışmacı. Tankut Amerika'dan geldiğini iddia ediyor. Belki Amerikalı olabilir. Ama burada bu şef düellosu muydu? Neydi bu? Şeflerin düellosu. Aynen. Şeflerin düellosu yarışmasına Tankut katılmış ve birincilik kazanmış. Sakallardan anlaşılmayacağını sandın ama Tankut anlaşılıyor. Tankut'sun sen. Arkadaşlar şu an Duygu'ya geçtim. Bu ilginç. Duygu olgun bayan böyle hani böyle anne gibi böyle şefkatli böyle ama aslında o da bir programa katılmış. Şans kapıyı kırınca Şans Kapıda diye bir program var. Onda yarışmış ve cansız mankene saldırmış cadde ortasında. YouTube'dan zaten videosu var arkadaşlar. Onu bulabilirsiniz. İlginç. Cansel Çılgın Dershane'de oynamış arkadaşlar. Ve Her Girl diye 17 yaşındayken bir dergiye röportaj vermiş arkadaşlar. Cansel yine kast ajansından sağa sola giden arkadaşlarımızdan bir tanesi. Daniela, yani herkesin Daniel olarak bildiği Zengin Kız Fakir Oğlan dizisinde oynamış arkadaşlar, TRT'de yayınlanan. Orada da gene oyunculuk yapmış. Daha sonra bir tane Arap galiba bir tane klipte oynamış arkadaşlar. Arapça izliyorum. Hangi klip olduğunu bilmiyorum ama Dani bir klipte de yer almış. Burada Güneşin Kızları'nda oynamış arkadaşlar. Dani gene orada da oynamış. Güzel. Kast ajansında daldan dala gidiyor arkadaşlar. Güzel güzel. Ama bu bizden kaçmaz. Ve gene Emre manken arkadaşlar. Mankenlikten kast ajansından hop bu eve geliyor arkadaşlar. Ve Ayça'yla göya ilişki yaşıyor. Belki Ayça şu an hala evli. Melek Çelebi demişti ki işte benim babam yüzünden ben barlara gidemiyorum. Çünkü babam beni çok sürekli arıyor. Ama halbuki burada gördüğünüz gibi bardan çıkmayan bir kızımız, hanım kızımız. Mehtap bu da kast ajansında. O belli. Mehtap çok oynuyor. Burada gördüğünüz gibi mankenlik gibi fotoğraflar çekilmiş. Yani bu vücutla olmamış ama olsun. Ceyda'nın sevgilisi, eski sevgilisi ya da yeni sevgilisi. Adnan'la beraber güzel arkadaşlıkları varmış arkadaşlar bunların. Gördüğümüz gibi fotoğraftan Adnan'la birlikte ne alakaysa Ceyda'nın sevgilisi güzel bir şekilde böyle samimi pozlar vermişler. Demet Kasar, o da ana ocağına katılmış Ayça gibi. O da gene kast ajansından oradan oraya bütün programlara koşuyor arkadaşlar bunlar. Çoğunuzun sevmediğini tahmin ettiğim Ercan Çiftçi. Bu da bu tarz benim de Emel'le birlikte fotoğraf çekilmiş. Neydi bunun adı aslında? Bu tarz benim değil de işte şans neyse işte bu tarz benim arkadaşlar. Ve Taner'in arkadaşı Yasin. Taner zaten burada kendini ifşa etmiş. O da oyuncu bir şekilde ünlü olmak